İnternette dolaşırken normal sitelerden sıkıldım ve ChatGPT'ye bana en tuhaf 10 siteyi ver dedim. O da içinde komik, tuhaf ve biraz da ürpertici olan 10 site önerdi. Ben de şimdi bu siteleri tek tek açıp hem tepki vereceğim hem de puanlayacağım. Videoya başlamadan önce kanala abone olup yorum yazmayı unutmayın. Hazırsanız internetin en garip köşelerine dalıyoruz. İlk sitemizin ismi Patatap diye bir site. A'dan Z'ye herhangi bir tuşa veya boşluk tuşuna basın ve hoparlörü açın. Oğlum ne olacak lan, merak ettirmeyin beni böyle. Deneyelim. Oha, ses çıkıyor. Oha. Her harfte bir ses. Her harfte. De mouse'u deneyeyim. Ne oluyor lan? Oğlum ne oldu lan öyle? Lan bunun farklı versiyonu da var galiba. Oha, yazı yazabiliyorum. O her yazıda bir ses. Ne kadar güzel la. Şimdi bir şey yazacağım, bir şey yazacağım. Lan L'ye bastığım zaman niye ben çıkıyor? Bu siteyi gayet beğendim. Evet, bu siteyi beğendim. Bu site canın sıkıldığı zaman girilebilecek bir site. O yüzden şimdi size bir şov yapmak istiyorum. Tamam, sıradaki sitemizin ismi Staggering Beauty. Nasıl site lan o? Ve bir solucanımız var. Ve solucan hareket ediyor. Ulan! Lan! Oğlum ne oluyor? Lan ne oldu? <laughs> Korktum lan. Oğlum bu ne? Lan! Oğlum bu ne böyle? Lan bu site ne böyle? Vay seni. Aa. Eğlenceli aslında. Eğlenceli ama bir başta korktum. Bir başta korktum. Tamam. Daha yapmayacağım. Daha yapmayacağım. Daha yapmayacağım. Bir sonraki siteye geçelim. Tamam. Sıradaki sitemizin ismi The Useless Web diye bir site. Beni al A'ya kullanışsız web sitesi. Lütfen tıklayın. Tıklıyoruz. Evet, tıkladık. Bize bir şey verdi. Günlük 8 bulmaca 21 Kasım 2025. 8 bulmacayı çözmeye hazır olun. Sayıları sıraya koymak için fayansları kaydırın. Ancak bir zorluğa hazır olun. Ha, bunları şey yapmaya çalışacağız. Tamam. Hemen yapıyorum. Biliyorsunuz ben çok zeki bir insan olduğum için hemen yaparım aslında. Bunlar benim için basit. 30 hamle oldu, daha bir şey yapamadım. Lan hadi yapamadım. Yapayım lan şunu. 1, 5, 6, 8 yaptım ama öbürlerini yapamadım. Yapamadım ya. Bunu bu arada beğenmedim. Sıradaki sitemizin ismi Superband. Amaçsa ekranda boş boş resimler çıkıyor. Ne olacağı belli değil. Nova tıkladım. Bu ekran geldi. Ads yazıları çok fazla var. Hangi eti tıklayayım? Tıkladım bu ete. Bu kim lan? Tamam, tıkladık şu adama hemen. Oha, bu ne? Tamam, tıkladık şuna. Amaç bu. Boş ekran çıkıyor. Ne olduğu belli olmayan şeyler çıkıyor burada. Hangi U'ya tıklayalım? Şu U'ya tıkladım. Sincap mı ne lan bu? Sovyetler Birliği tarih oldu. Sırada kim var? Ne diyorsun oğlum? Tıkladık şuna. Beni bir şey attı. Buradaki meyvelerden biraz kesmemin bir sakıncası var mı? Ne diyorsun la? Sanırım kanepene oturup birkaç çek yazacağım. Yara bantlarını nerede saklıyorsun? Tuvalette yine sorun çıktı. Tıklıyorum. Tuvalette bir sorun çıkmış. Bakalım. Şimdi bu ne? Ne? Bu nasıl bir şey ya? File edit view special help.
Bu nasıl bir site lan? Çöp kutusunu tıkladık. Bu ne? De bu ne anlama geliyor onu bilmiyorum. Tamam tıklıyorum, tamam tıkladım. Bu aşırı boş bir site. Büyük ihtimalle bunun anlamı gereksiz şeyler gösteriyor. O yüzden şimdi bir sonraki siteye geçelim. Evet, sıradaki sitemizin ismi zombo.com. Bu site her şeyi yapabileceğimizi söylüyor ama hiçbir şey yapamadığımız bir site. Ne yapacağız bunda?
Welcome to Zombocom.
Well, ne oluyor lan?
This is Zombocom.
Bu ne oğlum, ne diyor lan?
Welcome.
Welcome.
This is Zombocom. Welcome to Zombocom.
Lan ne diyorsun?
You can welcome to Zombocom.
Bu siteden bu arada hiçbir şey beklemeyin. Sadece dinleyin bu.
This is Zombocom.
This is Zombo.com.
To Zombocom.
Zombo.com.
This is Zombocom.
Bu ne oğlum ya?
Welcome.
Welcome.
Yes.
Yeah.
Is Zombocom.
Zombo.com.
This is Zombocom.
This is Zombo.com.
You who have come to Zombocom.
Tamam yeter artık. Bu bomboş bir site ya.
Anything.
Bir sonraki siteye geçelim. Bu site dünyanın en boş sitesi olabilir. Evet, sıradaki sitemizin ismi EarthCam. Amaç ise dünyadaki bütün kameraları izleyebiliyoruz. Şimdi nereye izleyelim? Hemen düşünelim. Florida'yı bir izleyelim. Evet, Florida'yı izliyoruz. Florida'da her şey iyi. Burası Naples iskelesi gün batımı kamerasıymış. Şurada bir dayı var. Dayı ne yapıyorsun sen burada ya? Dayı keyfi yerinde dayının. Şurada turistler mi var ya da birileri var, fotoğraf çekiyorlar. Bu arada ne kadar güzelmiş lan bura. Ya burası niye bu kadar uzun köprü? Şurada adam birisi jetle geliyor. Başka yerlere gidelim hemen. Başka yerlere gidelim. Englewood sahil kamerası. Saat sabah 7:45. Saat 7:45, hava daha yeni aydınlanmış. Çok az kişi var sahilde. İnsanlar temiz hava almak için gelmiş. Evet, asıl beklediğim yer. Kırmızı kurt kamerası. Oha, şurada birisi var. Köpek mi lan o? Köpek mi lan o? Saat 7:46. Kolombiya'da. Şurada bir ev var. Ev değil de sığınak gibi bir şey var. Oğlum keşke şu an burada var ya bir şey olsa ne güzel olur lan. Bekleyeceğim, belki olur. Yaprak bile oynamıyor. Geçiyorum. İsrail. Kudüs İsrail olmuş. Allah. Batı duvarı kamerasında şu an. İsrail bayrağı var gördüğünüz gibi. Burada insanlar duvara ağlıyor mu? Ne yapıyor? Bir şeyler yapıyor duvara. Şunun tipe baksana anasını. Şapkaya bak. Siz ne yaşıyorsunuz la? Evet, gördüğünüz gibi bence bu site güzeldi. Canı sıkıldığı zaman izlenebilecek bir site. Sarar. Öbür sitelere göre kat ve kat bence daha iyi. Bunun puanı daha yüksek olacak büyük ihtimalle. Bir sonraki sitemize geçelim. Evet, sıradaki sitemizde kaza fotoğrafları, olağanüstü kazaları, videoları ve kaza geçmişleri var. Bence bu site efsane. Hemen 100 en kötü kazaya bakacağız. Evet, burada gördüğünüz gibi en kötü 100 havacılık felaketi var. Hemen bakalım. 583 ölü var. Hemen bakıyorum. Fotoğrafı var, fotoğrafı var. Bu arada inşallah ilerleyemem. İnşallah ilerleyemem şu an. Oha, bu ne anasını? Uçak paramparça olmuş. En kötü ikinci havacılık felaketi olarak nitelendirilen ve toplam 583 kişinin ölümüne yol açan bir kaza. Baya kötü lan. Baya kötü. Başka var mı? Hemen üçüncüye bakalım. Japonya Hava Yolları'nda olmuş. Oo.
Bu ne oğlum? Yakmış mı lan burayı? Ağaç maç yok burada. Şu insanlara bak. Şöyle devam edelim, devam edelim. Başka var mı? Şöyle güzel bulabileceğimiz bir ülke. Brezilya'ya bakalım. Brezilya'ya bakalım hemen. Ne oldu lan? Oha, bu ne anasını? Şurada iş makinesi var. Şurada insanlar var. Enkazdan galiba çıkartıyorlar. Kongonhas havalimanında şiddetli yağmur altında iniş yapmaya çalışan bir tam Airbus uçağının alevler içindeki enkazı uçak pistin ucundan ana yola doğru kayarak bir benzin istasyonuna ve binaya çarparak alev aldı. Benzin istasyonuna çarpmış. O yüzden patlamış. Yanmış her taraf, kül olmuş. 187 ölü var zaten. Evet, gördüğünüz gibi bu sitede bence ilginç site. Canı sıkıldığı zaman bir bakılır böyle kazalara falan. Bu sitenin puanı da büyük ihtimalle yüksek olacak. Bir sonraki siteye geçelim. Sıradaki siteyi anlatmaya gerek yok. Bir sürü kedi var ve kediler zıplıyor. Bakalım, kedilere dokunuyorum. Evet, kedileri alıyorum. Sağdan sola gönderiyorum. Uçuruyorum kedileri. Kediler dans ediyor. Yavru kedi. Ve kediler bitmiyor. Sonsuza kadar böyle devam ediyor kediler. Ve bitti şu an. Ne oldu? Bitti kedi. Lan ne oluyor? Hay, yağmur yağdı dediğin zaman burada bir sürü şey var. Tamam, bitti mi yani? Bu kadar mı? Cat'ten mesaj. Çıtır çıtır şeyler için buradayım. Senin tipini. <laughs> Merhaba. Bültene aboneyseniz geçen ay Jumbo'dan bir e-posta almış olabilirsiniz. Bu ne lan? Kediden mesajlarınız var dedikleri bu mu? Kedi metal kutuya konmayı öğreniyor. Bence o kadar değil bir site değil. Beğenmedim yani. Ben beğenmedim şahsen. O yüzden bir sonraki siteye geçelim. Evet, gördüğünüz gibi sıradaki sitemizin ismi PointerPointer. Amaç bu imleç. Bu imleç nerede kalırsa oraya birisi işaret eden bir fotoğraf gösteriyor bize. Gördüğünüz gibi. Senin ben tipini. Yani oğlum bunları nereden çekip de şey yapıyorsunuz? Şöyle mouse'u hareket ettirmeden bir fotoğrafı inceleyelim. Arkadaki fotoğraflar güzel. Şurada ne yapıyorsunuz anlamadım. O ne lan? Güreş mi yapıyorsunuz? Şu çocuğu öldürüyorsun bu arada. Söyleyeyim. Nerede kalsın? Nerede kalsın? Tam burada kalsın. Hadi bakalım. Bu ne lan? Bir tane kız gördüğünüz gibi tam benim imlecimin olduğu yere işaret parmağıyla göstermiş. Şimdi nerede kalsın? Nerede kalsın? Nerede kalsın? Tam burada kalsın. Tam ortada kalsın. Bakalım ne olacak. Evet, gördüğünüz gibi partide büyük ihtimalle bu kızlar. Şöyle ilginç fotoğraflar arayacağım. İlginç fotoğraflar arayayım ki biraz güzel şey çıksın. Evet, bir çocuk sıradan normal, hemen geçelim. Bu ne lan? Hayda, şimdi bak kız pro içiyor belli, kız pro içiyor. Büyük ihtimalle şuradakiler alkol, bira falan olabilir belki, ne olduğu belli değil. Evet, bu sitede güzeldi, o kadar da kötü değildi. Şimdi bir sonraki sitemize geçelim. Sıradaki sitemiz ise kumdan resim yapabiliyoruz. Piramit falan her şeyi yapabiliyoruz yani. Bence bu aralarında en eğlenceli olan. Can sıkıntısı da bu bayağı iyi gidiyor bu arada. Şunun rengini değiştirebiliyormuşuz. Çıkan ses de aşırı rahatlatıcı bu arada. Dinleyin. Yağmur sesi gibi. Aynı yağmur sesi. Sonunda bitti. Şu an baktığımız kaç site var bilmiyorum ama en fazla bu sitede zaman geçirdim. Bayağı sardı. Canı sıkıldığı zaman bu sitede net geçer hızlı zaman. Hemen resmi kaydedeyim. Şöyle hemen resmi kaydedeyim. Evet, resmi indirdim. Bu site bayağı iyiydi. Bu site bayağı iyiydi. Şu anda görmüş olduğunuz görsel bu zamana kadar girdiğimiz bütün sitelerin puan tablosudur. Siz de kendi puan tablonuzu yorumlara yazabilirsiniz. Evet, bugün internetteki en tuhaf ve en garip sitelere birlikte baktık. Kimisi eğlenceliydi, kimisi saçmaydı, kimisi de bu site niye var dedirttirdi. Ama internette zaten böyle şeylerle güzel. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda daha manyak yerlere gidebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.